Adibo'yla öğrenmeye çık. Adibo'yla unutulmaz bir yolculuk yap.
Araştırmamıza başlayalım.
Bütün sorularının cevaplarını, nedenlerini ve niçinlerini tek bir yerde bulabilirsin.
Adibou'nun maceralarında.
Adibo'yla araştırmaya çık. Adibo'yla unutulmaz bir yolculuk yap.
Küçülelim.
Bulutlar nasıl oluşur? Aa, şuraya baksana Adibo. Gerçekten harika bir yer.
Gel de manzaraya bak Buzi, gerçekten çok güzel.
Bu da ne? Çok tuhaf. Etrafımız sanki pamukla kaplanmış.
<laughs> Evet, haklısın. Bunlar göl üstündeki bulut oluşumları.
Öyle mi? Söyler misin Robitok, bulutlar nasıl oluşur?
Önce dışarı çıkalım, sonra size bulutların nasıl oluştuğunu anlatayım.
Yaşasın. İşte gidiyoruz. <laughs>
Biraz yavaş kullanır mısın Adibo?
Harikaydı değil mi?
Evet, harikaydı.
Bulutlar sadece su buharıdır. Yani bir başka deyişle sıcak sudan yükselen buhardır. Güneş ışınlarının yaydığı sıcaklığın etkisiyle ırmaklardan, göllerden veya denizlerden buharlaşan su gökyüzüne yükselir. Yükselen su buharı soğudukça su zerreciklerine dönüşür ve bu zerrecikler havada serbest dolaşan tozlara ve polenlere yapışır. Böylece gökyüzündeki tozlara yapışan su zerrecikleri bulutları oluşturur.
Bu kadar sudan bahsetmek beni susattı.
Ama hiç suyumuz yok. Hepsini kim içti dersiniz? Hı? Neden çıkıp bir buluttan biraz su almıyoruz peki?
Evet, harika fikir. Sen de bizimle gelmek ister misin Buzi? Pekala, öyleyse küçülelim. Burası çok güzel. Her taraf su baloncuklarıyla dolu.
Hadi Robitok, biraz dolaşalım.
Susuzluğumuzu bastırmak için bir damla su. Kim saklambaç oynamak istiyor?
Ben.
Çocuklar, bu damlalar iyice ağırlaşmış. Hesaplarıma göre 3 dakika içinde yağmura dönüşecek. Bir an önce gemiye dönmeliyiz. Hadi.
Anlaşıldı Robitok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pekala, geliyorum. Woohoo! Adibo!
<laughs> Çok hızlı gidiyorum. Artık beni yakalayamazsın Adilya.
Aa! <laughs>
Buzi'yle gemide kalmam gerekirdi. Bu nemli hava eklemlerime hiç iyi gelmedi.
Adibo! Huhu, Adibo! Neredesin?
Yuhu! Bu gerçekten çok heyecanlı. <laughs>
Aa, üşümeye başladım. Isınmak için biraz hareket etsem iyi olacak.
Harika bir manzara. Evet.
Adibo nereye kayboldun? Buzi için biraz su doldurmalıyım. Robitok 3 dakikamız var demişti. Fazla zamanım kalmadı sanırım.
Adilya?
Ah, Robitok!
Aa, hayır hayır olamaz. Süremiz doldu. Hemen gemiye dönmeliyiz. Bu damlaya yapıştım. Yardım edin. İmdat. İmdat. Oh, yardım edin.
Robitok. Dayan Robitok. Sana doğru geliyorum.
Hadi ba. Acele et. Artık hareket edemiyorum.
Buralarda bir yerde olmalı.
Hadi ba.
Neredesin? Dayan Robitok.
Adibo!
Adilya.
Buzi'nin yardımına ihtiyacımız var.
Ben Robitok'a yardım etmeye gidiyorum.
Alo Buzi, yardımına ihtiyacımız var. Acele et Buzi, beni duyuyor musun? Buzi! Buzi, gemiyi buraya getirmen gerek. Evet, şimdi kumandayı kendine doğru çek. Harikasın Buzi. Harikasın. Sakin ol, yavaş yavaş git.
Hadi Buzi. Bulutların içine gireceksin. Buzi, mekanik kolu çıkarmalısın.
Ah!
Acele et Buzi, tekrar dene.
Ah! Ah!
Adilya, ne yapmaya çalışıyorsun? İkimizi de düşürecektin.
Mataram düşüyordu, onu yakaladım.
Matara mı? Tabii ya. Aklıma bir fikir geldi. Buzi, mekanik kolun üzerindeki mıknatısı çalıştır. Aferin Buzi, başardın.
Yaşasın. Mıknatıs bizi kendine çekiyor.
Metal mataranı yanına alman gerçekten çok iyi olmuş Adilya.
Bence de. Sen ne dersin Adibo?
Evet ama Robitok da metalden yapılmıştı. Hep birlikte Buzi için eller havaya.
Hey.
Bir şeyler içmeye ne dersiniz? Kim bulutların tadına bakmak ister?
Ya, hayır. Teşekkür ederim. Çok naziksin ama bugün yeterince paslandım sanırım.
<laughs> Bu bölümde bulutların gökyüzüne yükselen su buharının soğuyarak toz ve polen zerreciklerine yapışması sonucunda oluştuğunu öğrenmiş olduk.
Bu harika bir olay.
Evet, bulutlar dünyadaki suyun da üreticisi sayılır.
Öyleyse yaşasın bulutlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben.